Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Faruk Sağın'ın Home Workout serisinin ısınma bölümüyle bir aradayız. Öncelikle ısınma bölümünün antrenmanımızın gidişatında ne kadar önemli olduğundan bahsedelim. Eğer ki yeteri kadar ısınmazsak, antrenmana kendimizi, vücudumuzu hazırlamazsak antrenman sırasında oluşabilecek sakatlıkların önüne geçemeyiz. Bu yüzden her antrenmanımızın başında belli bir miktar ısınmaya ayırmamız gerekiyor. Ben de bugün bu konuda size yardımcı olacağım. Öncelikle topuğumu kalça kemiğimin üstüne koyuyorum. Dirseklerimi büküp yüzüstü bir şekilde uzanıyorum. Bükmüş olduğum bacağımın oradaki kolumu diğer kolumun arasından geçirip tekrardan yukarıya doğru döndürüyorum. Bunu sağ ve sol olmak üzere onar tekrar yapacağız ve bir set şeklinde tekrarlayacağız. İki dizim yerde dururken bir ayağımı yana doğru uzatıyorum. Gövdem dik bir şekilde başladıktan sonra kalçamı topuğuma doğru değdirip sonra yukarıya kaldırıyorum. Bunu 10 tekrar şeklinde yapıyoruz. Öncelikle şınav pozisyonuna geldikten sonra tamamen gövdemin dik olduğu bir pozisyona geliyorum. Arkasından ayak tabanımı elimin yanına doğru koyuyorum. Bir kalça mobilizasyonu hareketi. Bunu yaparken gövdemin duruşunu bozmamaya özen gösteriyorum. Dört ayak pozisyonunda harekete başladıktan sonra omurgamı yuvarlıyorum. Burada dikkat etmem gereken şey, omurgamı sıra sıra yuvarlayacağım ve tekrardan başlangıç konumuma tekrar döneceğim. Harekete dört ayak pozisyonunda başladıktan sonra kolumu düzgün bir hizada kaldırıyorum. Arkasından bacağımı uzatıyorum. Sonra tekrardan ilk başta kolumu, sonra bacağımı yerine koyuyorum. Omurgamda dönmelere izin vermediğim sürece hareketi 10 tekrar şeklinde yapıyoruz. Avuç içlerim birbirini gösterir bir pozisyonda gövdemi aşağı doğru indiriyorum. 2 saniye kadar bekleyip tekrardan yukarıya kaldırıyorum. Bunu 10 tekrar şeklinde yapıyoruz.
Statement explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You cut me loose. You make me
Kolumu 90 derece bir açıyla koyduktan sonra gövdemi yana doğru döndürüyorum. 2 saniye bekledikten sonra tekrardan eski konumuna dönüyorum. Bunu 10 tekrar şeklinde yapıyoruz.